Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Doritos'un yeni çıkan cipsini deneyeceğiz. Tabii ki de o düşündüğünüz cipslerden değil. Daha doğrusu Ruffles değil. İşte bu. Değiş tokuş cipsleri. Değiş tokuş cipslerini merak ediyorsunuzdur herhalde. Ruffles da Doritos yer. Yani bu Doritos'umuzun bu cipsinde Ruffles'ın cips tadı gelecek arkadaşlar. Ruffles'lı olanını bulamadım. Yani satılıyor A yüz birlerde de bizim markette satılmıyormuş. Şimdi A yüz birlere gidip üşendim. O zaman Ruffles'ta da Doritos tadı bulunuyor diye düşündüm. Sizi biraz heyecanlandırmak istiyorum. Oruçluyum. Ondan dolayı şu an cipsi yemeyeceğim. Bunun için size akşam iftarda açacağım. Orucumu açıp yemeğimi yedikten sonra bu cipsi yiyeceğiz. Ve bakalım tadını beğenecek misiniz? Odamın baş tacında duruyor şu an cipsim. Bu cips arkadaşlar özel bir cips sanırım. Aşırı iyi bir cips. Herkes yemiş, internette fenomen oldu bu cips yani. Herkesin yediği cipsi biz neden yemiyoruz diye soranlar var. Neden yemiyoruz, ciddiyim abicim. Yani bence raf değişik tokuş. Bence güzel olmuş ya. Ama ben olsam Ruffles'la değil Lay's'le yaptırırdım. Lay's'le değiş tokuşlar daha iyi olur diye düşünüyorum. Lay's'in fırındanıyla Doritos'un, Lay's'te de Doritos'un tadı, Lay's, Doritos'ta da Lay's'in tadı gelsin daha farklı olur. Yani Ruffles'ta Doritos pek anlamlı olmaz.